Artık akşam güneşi bahçeye vuruyor. Sukulentlerimi de şöyle geçerken de görün. Hani görerek geçelim. Böyle bir manzara eşliğinde olsun değil mi? Evet, böyle yavaş yavaş.
Evet. Biliyorsunuz sizlere kaktüs toprağı ile ilgili birçok tavsiyelerde bulunuluyordur. Siz de o tavsiyeleri uygulamaya çalışıyorsunuzdur. Ben de şimdi kendi nacizane yöntemimi size anlatacağım. Çünkü biliyorsunuz ben her videomda size kendi anılarımdan ve kendi deneyimlerimden bahsediyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere benim şu kaktüsüm vardı. Şimdi bu kaktüsümü alacağım. Ara ara bazı videolarda da bu kaktüsümün bir tanesinin bu şekilde zirai dondan etkilendiğini görüyorsunuz. Şimdi sizinle birlikte bu kaktüsüme hem bakım yapacağız hem toprağını değiştireceğiz. Böyle verimli bir gün geçsin istiyorum sizlerle birlikte. Evet, şimdi şöyle bir yer seçtim kendime arkadaşlar. Artık kaktüsümün toprağını değiştirebilirim. Hem de bir bakım yapacağım. Biliyorsunuz videonun girişinde de bahsettim. Bu iki saksıyı benim yaşadığım yerde garaj satış festivali olmuştu. Bu oturduğum yerin bu caddesinde herkes evinin önünde bir tezgah açtı. Ve o şekilde sukulent ve kaktüslerini, hatta her türlü malzemelerini satışa çıkardılar. Mesela neleri? Mesela mutfak aletleri, işte giysiler, ayakkabılar, işte kitaplar, bu tarz bir satış festivali oldu ve birçok yerden gelenler oldu. Ben de oradan bu sukulent ve kaktüsü almıştım. Kaktüsümün bakımını yapacakken sonra dedim ki bu sukulent toprağımı da değiştireceğim. İki video çekmek yerine bir video çektim. Normalde herkes hani video çekmek için nasıl diyeyim, içerik arar ya da bu şey yapar. Hani depolar. Hani ben de bu şekilde yapıyorum ama bu iki türün toprağını nasıl hazırladığımı bu videoda birleştirip anlatmak istedim size daha doğrusu. Ve o nedenle de şimdi size çok ekonomik bir toprak hazırlayacağım. Bakın bu toprağın benim bahçe toprağı, görüyorsunuz. Bu toprağı ben kendi şu anki evimin bahçesinin duvar dibinden almıştım ve bu sukulentlerimi buraya ekmiştim. Ne zaman ekmiştim? Ekim'in 3. haftası ekmiştim ve artık bu sukulentlerimi buradan alarak ve kaktüsümü de yine bu toprağından ve saksısından çıkartarak donmuş kısımlarını da ayırarak bir bakım yapacağız. Biliyorsunuz ben hep size söylüyorum, diyorum ki ben ekonomik toprakları hazırlıyorum ve bu şekilde kaktüs ve sukulentlerimi büyütüyorum. Gördüğünüz üzere gayet de sağlıklılar. Rüzgar nedeniyle ben seslendirmemi evin içinden yapıyorum. Az önce çünkü videonun başında gördünüz, rüzgar daha sonradan daha da arttı ve inanın sesimi duyamayacak durumdaydınız. Bakın kökünden de görüyorsunuz sukulentim nasıl sağlıklı, dolu dolu bir formda ve kökündeki topraklardan da bahçe toprağını ekmiş olduğumu görüyorsunuz. Gayet sağlıklı ve dolu dolu formdalardı. Bu sukulentimi ve kaktüsümü ben tüm kış boyunca bahçede konumlandırdım.
Benim ara ara videolarımda zaten bu saksılarımı hep gördünüz. Ben de bugün bu iki türümün sizlerle birlikte ekonomik bir toprağını hazırlayacağız dediğim gibi. Biliyorsunuz yani devir ekonomi devri, hepimiz de bir şekilde bu ev ekonomisine katkıda bulunmak istiyoruz. Bakar mısınız şu köklere? Yani maşallah <laughs> deyin lütfen. Benim elimden de belki bilemiyorum ama bakın arkadaşlar, ne zaman bir işe başlarsak başlayalım, işin temelini çözdükten sonra gerisi geliyor zaten. Yani mantığı, çözümü aynı anda buluyorsunuz. Neden? Mesela bu kaktüsler ve sukulentler geçirgen toprakta oluyor. Bakın benim bahçe toprağımda nasıl geçirgen bir halde, kompost bir toprak. Dediğim gibi tamamen benim evimin duvarından aldığım toprak. Hatta geçen sene bir videomun başında da yine sukulent toprağı hazırlama videomda da ben bu toprağı almış olduğum yere atmış olduğum, daha doğrusu yapraklar orada köklenmişti. Hatta oradan alıp ben bir sukulent toprağı karışımı yapıp sizinle bu videomu paylaşmıştım. Benim hatta biliyorsunuz bu saksılarımdan bir tanesi de o bebeklerden oluşan saksı. Onu da size bir sonraki videomda zaten gösteririm. Bakın nasıl güzel, nasıl da sağlıklı bir şekilde bu sadece bahçe toprağında bunlar büyüdüler arkadaşlar. Kompost bir topraktı dediğim gibi. Yani ben çok da pahalı topraklar yapmıyorum. Sukulentlerimin zaten bulunduğu o benim kapaklı saksılarımın toprağına baktığınız zaman gerek domates köklerinden azalmış bir toprak. Domates ektiğim toprağı da ben karıştırmıştım. Köklerini de böyle yünlüder gibi diktiğimi söylemiştim. Bakın görüyorsunuz bir çiçek toprağı aldım. Ama çok oldu bu alalı. Garajımda da duruyordu. Açmamıştım. Ve bahar nedeniyle de bizim burada Lidl'larda bu koca poşet toprağı ben 1 euro 14 sente almıştım. Bakın şu anda zaten açıyorum, açacağım da. İlk defa açtığımı da görüyorsunuz. Ve bakın içinden nasıl bir toprak karışımı çıkacak. Bu dediğim gibi çiçek toprağı. Bu kadar koymam da yeterli. Çünkü çok bu benim galvaniz kaplı kabımda geniş yayvan olduğu için çok toprakta koymaya gerek yok. Kullandıkça ben toprağı zaten harcıyorum. Gerek de yok fazla karışım yapmaya. Sonra toprakta ziyan oluyor. Tabii geri koymak daha bir külfet. O yüzden ölçüyü alaraktan ben göz kararı hazırım. Bakın olduğu gibi bir bahçe toprağı. İçinde de hiçbir şekilde ne bir solucan var ne de başka bir şey. Çünkü ben zaten toprakları alırken duvar dibinden onları da tamamen arındırmış oluyorum. Bu toprağımı da çimlerinden arındırdım. Videomda da süre nedeniyle hani tutmak, göstermek istemedim, öyle söyleyeyim size. Bakın olduğu gibi aldım.
Bahçe toprağımdan da bu şekilde ekonomik bir toprak hazırlıyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi bana diyeceksiniz ki Nilüfer bizim bahçemiz yok. Biz bunu nereden bulacağız? Arkadaşlar bakın, pikniğe gittiğiniz yerlerden alın. Yani küçük bir poşet alın. Onu evinizde tutun. Güzelce de arındırın otundan, çöpünden, böceğinden. Daha sonrasında da bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani ben o şekilde yapıyordum Türkiye'de. Taş topluyordum, kum topluyordum inşaatlardan. Yani arkadaşlar bakın, param olmadığından değil. Ben bu tarz karışım yapmak benim için bir keyif oluyor. Yani ne oluyor mesela? O toprağı tamamen ben hazırlamış oluyorum ve doğadan toplamış oluyorum. Bu da bana ayrı bir keyif veriyor. Şimdi bakalım bu kaktüsümüz bize ne gibi bir sürpriz yapacak. Dediğim gibi Raidon'dan etkilendi ve sizinle birlikte bir analiz edelim. Bu koca kafalardan bir tanesi gördüğünüz gibi dondu. Ve kökü de bayağı bir etkilenmiş durumda. Yani hiç de buna şaşırmadım desem yeri var. Şimdi bu donmuş olan kısmı bakın elimle kolay bir şekilde ayırdım. Diğer yavruları da oradan ayırmayı planladım ve onları da oradan ayırıp, köklüler çünkü yavrular. Yavruların da etkilenmesini istemiyorum. Bakın resmen şey gibi olmuş. Sünger gibi olmuş diyeyim ben size. İçi böyle koflaşmış kök kısmının. Şimdi bu kısımları da inceleyerek temizliyorum. Ve bu şekilde de sizler de donmuş kaktüslerinizin donan kısımlarını bu şekilde ayırıp sağlam kısımlarını da bakımlarını yaparaktan yeni bir toprakta ekebilirsiniz. Bu kaktüsün ismini herkes bilir ama ben bilmeyenler ve yeni kaktüs ve sukulent hobisi olan arkadaşlar için bir kere daha söylemek istiyorum. Echinopsis oxygona, yani diğer bir ismi kaynana topuzu dedikleri ya da kibar ismiyle kayınvalide topuzu. <laughs> Ya geçenlerde öyle bir video gördüm de ya dedim gerçekten yaratıcılıkta son nokta. Genelde kaynana topuzu denir ya bu kaktüse. Zannedersem yeni kanal açmış bir arkadaş kayınvalide topuzu demiş. Çok da hoşuma gitti. Daha da kibarlaşmış. Bakın ben bıçakla kesiyorum. Nasıl kesiyorum? Mesela temkinli kesiyorum arkadaşlar. Gözüme kestiriyorum. Çürüyen yeri gördükçe biraz daha kesiyorum. Çürüyen yeri gördükçe biraz daha kesiyorum. Çünkü birdenbire kesmek, hani kaktüsün sağlam yerini de kaybetmek istemiyorum. İşte biraz daha keseyim dedim. Bakın biraz da zor kesiliyor. İyice böyle odunlaşmış, biliyorum. Hep size diyorum ya, bu odunsu kısmını kaybetmeyelim. Kaktüslerin köklenmesi için odunsu köklere ihtiyacı var. Ve odunsu kökler de iyice, kaktüs yaşlı olduğu için odunsu kısımlar iyice böyle sertleşmiş. Bakın ben iki tane noktacık gördüm.
O iki noktacığı da çıkartacağım. Çünkü kaktüsü daha da fazla kesmek istemedim. Bakın makasımla oraları bir ameliyat hassaslığında bakın böyle diken gibi olmuş o. Çıktı birdenbire. Yani sert bir yapısı vardı ve ben makası tutunca da böyle batmış bir diken gibi çıkıverdi. Görüyorsunuz benim kaktüs ameliyatım başarıyla devam ediyor. Diğer kısmı da çıkartacağım sevgili arkadaşlar. Siz de bakın yeni başlayan arkadaşlar kaktüsünüz bu şekildeyse sakın atmayın. Yazık, ziyan olur. O kadar para veriyorsunuz, o kadar emek, o kadar zaman ve sevgiyle büyütüyorsunuz. Bu hobi çok değerli bir hobi. Kaktüs ve sukulent hobisi. Ve benim gibi yapın. Hiç çekinmeyin, deneyin bu yöntemleri. Yoksa yani denemedikçe bir şeyin tecrübesini kazanamazsınız arkadaşlar. Bu her işte böyle. Bu toprağımı da hemen duvar dibine atıp gelivereceğim. Çünkü ben arada biliyorsunuz duvar dibime yapraklar atıyorum ve onların köklenmelerini izliyorum. Evet, toprağı da attık duvar dibine depoladıktan sonra diyeyim ben size. Bu şekilde ben ne yaptım? Saksımı boşalttım ve buraya çiçek toprağı yaymıştım. Biraz benim çakıl taşlarımdan koyuyorum. Ne yapıyorum? Burada geçirgenliği biraz daha arttırıyorum. Bunun içinde ne var? Çiçek toprağı var, bahçe toprağı var, çakıl taşı koyduk. Şimdi azıcık da perlit koydum. Harmanlıyorum ve bu kadar koyacağım. Başka hiçbir şey koymayacağım sevgili arkadaşlar. Çünkü bu videomdaki amacım ben kendim topraklarımı nasıl hazırlıyorum? Evde bulduğum imkanlarla bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Başka da bir katkıda bulunmuyorum. Ama evde diyelim işte ne bileyim başka bir malzeme var. Kompost olması açısından onu da karıştırabilirim. Sizler de evinizde bu tür pratik fikirler de kullanabilirsiniz. Yani nedir? Ceviz kabuğu, işte fındık kabuğu ya da işte kabuklu fıstığın kabuk kısımları. Onları da kullanabilirsiniz. Ben kullanıyorum. Gayet de güzel sonuçlar alıyorum. Bakın ben ne yaptım? İşin temelini düşünerek temel bir toprak hazırladım. Ve bu toprakla kaktüsümü büyütmeye devam edeceğim. Bu kısımları kestikten sonra ben direkt ekeceğim arkadaşlar. Çünkü ben bu şekilde çok kaktüs büyüttüm. Yani evet, normalde bir hafta da bekletebilirsiniz. Benim toprağım zaten çok nemli de değil. Kuruya yakın, yani çok çok hafif nemi var. Zaten şu anda dışarısı çok da rüzgarlı. Benim saksılarım neredeyse 2 günde bir sulamak gerekiyor. Belçika gibi bir yerde hava sıcaklığı da arttı. Yani gündüz 24 dereceyi buluyor şu anda. Gece de 12 derecelerde dolaşıyor hava sıcaklığı.
Ve güzel de bir havamız var. O nedenle ben kaktüsümü direkt toprağa ektim, ekiyorum. Türkiye'deyken de aynı şekilde yapıyordum. Ben babaannemden ve büyüklerimden gördüğüm usulleri genelde takip ediyorum. Neden derseniz benim kaktüsle ilk tanışmam babaannem sayesinde olmuştu sevgili dostlar. Ben ilk bu kanalımı açtığımda bu anımı da anlatmıştım. Benim babaannemin puntiyası vardı. Yani bu klasik tür var ya, sarı çiçek açan. Ondan vardı ve ben çocukluğumda mesela o opuntinaya böyle incelerdim. Karşısına geçip bakardım. Annem de hep şey derdi. Sakın dokunmayın, sakın derdi. Bak ellerinizde batar sonra ayıklayamayız. Annem çok titiz bir insandır. Ben yani çocukluğumun büyük bir kısmını o kaktüsü seyrederek geçirdim. Hiç de dokunmamıştım. Yani babaannem o kaktüsü seviyordu. Bana aslında bu kaktüs merakı babaannemden geçti arkadaşlar. Yani kaç yaşındaydım diyeyim ben size. Yani olayım işte 9 yaş, yani o civardaydım. Yani babaannemin o kaktüsünü böyle çok merakla izlerdim. Ve çiçek açtığını söylerlerdi. Hep derdim ki ben bunun çiçeğini ne zaman göreceğim? Babaanneme gidip geldikçe böyle içimden içsel olarak geçirdim onu. Yani o kadar hevesle beklerdim ki böyle bir çocuk hevesi. Yani ben şimdi çocukların çiçek hevesleri olduğunda o kadar iyi anlıyorum ki. Çocuklarınıza kaktüsü anlatın. Onların beynine negatif çapalar atarak değil. Aman sakın yaklaşma, dikenleri batar. İşte kaktüs, işte dikenli bitkiler, aman işte oranız çizilir, buranız çizilir. Tamam, doğru. Haklısınız anne olarak. Fakat sizler çocuklarınıza kaktüs sevgisini aşılarsanız çocuklar için daha güzel olacaktır. Yani benim sevgili annelere tavsiyem bu kaktüsü dikenleriyle sevmenin ne kadar güzel bir şey olduğunu, ne kadar temiz bir şey olduğunu ve kaktüsün niçin dikenlerinin olduğunu anlatmak çok çok doğru olacaktır. Yani kaktüsün bu güzel bitkilerin dikenlerine rağmen hayata ne güzel ışıklar saçtığını anlatmamız bizim hayat borcumuzdur. Bakın şimdi de ben bu güzel sukulentlerimi bu aynı toprağa ekeceğim. Bunun bir kısmını biliyorsunuz kaktüsümde kullandım. Şimdi de sukulentimde uygulayacağım. Sukulentlerimin doluluğunu ve bakar mısınız şu et yapısına, dolgun formlardalar ve dediğim gibi tamamen bahçedeydi. Kapaklı saksılarda da değildi. Az önce gördüğünüz zaten saksısından da sizinle birlikte söktük. Ayrıca bakın orada saksılarda 3 tür sukulent görüyorsunuz. Onları da hafta sonu Emine Hanımcığımla yapmış olduğumuz sera gezimizden aldım ve sadece 3 saksısını oraya size daha doğrusu tanıtım amaçlı oraya konumlandırdım. Yarın da size Hollanda'dan almış olduğum sukulentleri anlatacağım ve onların sizlerle birlikte bakımını yapıp yeni saksılarına yerleştireceğiz. Ben hemen ekmiyorum biliyorsunuz. Karantinaya alıyorum. Yeni almış olduğum sukulentlerimi şu anda benim kapaklı saksılarımın olduğu tarafta değil de evimin diğer cephesinde karantinadalar. Bakın benim böyle sığ saksılarım var. Bunlar da burada Belçika'da çok yaygın saksılar. Fide saksıları diye geçiyor. Fakat ben sukulentleri de bu saksılara ara ara ektiğim olmuştu. Bunların da kapakları var arkadaşlar. Şu anda kapaklarını garajda yani orada bıraktım. Şimdi anlatırken aklıma geldi. Açıkçası daha önceden hazırlık yaparken yanıma alsaydım onları size gösterirdim ama hiç sıkıntı değil. Daha çok videolar sizinle birlikte çekeceğiz, izleyeceğiz, soru cevaplar yapacağız ve size de bu saksılarımın da kapaklarını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın aynı toprağı ben sukulentlerimde de hazırlıyorum şu anda. Aralarını kontrol ediyorum herhangi bir şey var mı ki yok. Ben çünkü topraklarımı da çok sık kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir toprak karışımı yapıyorum. Ekonomik toprak karışımı yapıyorum arkadaşlar. Çünkü çok saksı var, çok çiçek var. Ben burada zaten bizim burada marketlerde ve Belçika'daki çiçekçilerde o kadar karışımlı topraklar hazırlanmıyor. Yani işin temeli bu arkadaşlar. Bakın köklerin yani şu güzelliğine bakar mısınız? Yani sadece bahçe toprağında bu şekilde büyüdü. Yalnız ben arkadaşlar sukulentlerimin köklerini de buduyorum. Bir an unuttum. Hemen aklıma geldi. Sukulenti de çıkarttım. Bunları budamak faydalıdır. Ben bu budama işlerini mesela hep diyorum ya babaannem, anneannem, yengem, işte dayımın hanımı yengem, rahmetli yengem. Çok da severdim kendisini. Nurlar içinde uyusun. Geçenlerde de rüyama girdi. Yani çok da üzüldüm. Hatta arkadaşlar bakın bu rüyamı da anlatabilirim sizinle. Hayır olsun inşallah. Bakın köklerini budadım. Hemen ekeceğim. Kuru yapraklarını da alıyorum. Yani rüyamda şöyle gördüm. Dayımın hanımı biraz, yani şöyle diyeyim, genç vefat etti. Biraz demeyeyim de 55 yaşındaydı. Aniden hastalandı. Kötü hastalıktan ve biz kendisini yaklaşık bir sene içerisinde kaybettik. Annemin emeği çoktur. Çok baktı. Bizi de çok severdi. Beni. Yani ben 5 yaşındayken bizim ailemize gelin gelmişti. Onun elinde büyüdük diyebilirim. Yengem beni çok severdi. Her seferinde böyle derdi, Nilüfer'cim sen olmadan düğünlerin bile tadı çıkmıyor derdi. Sağ olsun. Yani rüyamda şöyle gördüm yengemi. Bu sukulentlerimi ekerken de bu rüyamı sizinle paylaşmak istiyorum. Yengem benim çok temiz kalpliydi. Bizi hiç çocuklarından ayırmazdı. Böyle hep onun ismi geçtikçe hep böyle duygulanırım.
Nurlar içinde uyusun inşallah. Işıklar içinde cennette. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de komşudur inşallah. Böyle köye gittiğimde hiç unutmam. Hep şey derdi. Nilüfer kızanım derdi. Senin sevdiğin yemekleri yaptım bak derdi. Dedim ki derdi, Nilüfer bunları bunları çok sever. Ben bunları pişireyim. Bayramda geldiğimde de hep aynı şeyleri derdi. Sağ olsun, nurlar içinde uyusun. Bizde emeği çoktur. Yani onu da rahmetle anmak istedim. Hep böyle rüyamı anlatacağım diyorum. Yengemi anmadan hani bu şekilde geçemiyorum. Çok seviyordum. Dayımın hanımıydı. Benim bir tek dayım var. Rüyamda yengemin hani gördüm böyle yine köydeki evimizdeydi. Dayım var, ben varım. İşte yine dayımın küçük kızı var. Annemle ablam var. Annemle ablam bahçedelermiş. Ben de camdan bakıyorum. Sonra bir baktım yengem evin içinde, dayım ve dayımın küçük kızı ben, dördümüzüz ve ben dayımla kızına baktım, dedim ki yani bilmiyor değil mi dedim. Hani biz şimdi öldüğünü biliyoruz ya, hayır bilmiyor. Yani ben onları şey anlamadım, öldüğünü bilmiyor değil mi dedim diye sordum. Hayır diye işaret ettiler bana. Yani biz yengemin öldüğünü ona bildirmemek için hani o hayattaymış gibi davranıyoruz rüyamda ve bakın arkadaşlar nasıl dolu dolu formda sukulentlerim. Yakından da gösteriyorum size, bir yandan da anımı anlatıyorum, rüyamı anlatıyorum. Yengem bana baktı, dedi ki ah Nilüfer kızanım dedi, ben geldim sen yoksun ya dedi. Dayına sordum ki dedi, Nilüfer nerede? Dayın da dedi ki dedi, Nilüfer çok uzağa gitti, şu anda çok uzakta, gelemez hemen dedi. Ben de dedim ki ah yenge ben geldim bak dedim. Sonra sarıldık böyle birbirimize. Camdan baktım ve annemle ablama dedim ki koşun çabuk gelin bak burada kim var. Annemle ablam da geldi. Onlar da görünce biz böyle sarıldık. Bakın şu anda da çok duygulandım. Allah nurlar içinde yatırsın. Çok iyi bir insandı ama erken kaybettik. Maalesef hayat böyle bir şey. Kimisi ölüyor, kimisi doğuyor. Böyle bir denge var. Bakın benim çiçeklere dair ben birçok şeyi babaannemden, anneannemden ve yengemden öğrenmiştim. Çünkü köye gittiğimde yengem mesela ya da anneannem sardunyalarını, küpeli çiçeklerini böyle çok severlerdi. Yani hatırı sayılır <laughs> adette çiçekleri vardı. Halamlar keza öyle. Benim baba tarafım, anne tarafım çok çiçek yetiştirir köyde. Mesela halalarımdan bir tanesinde yaklaşık 100 teneke yağ tenekesi, yani böyle bahçeler büyük olduğu için bahçelerin etrafına dizerler bizde. Biz Bulgaristan macırıyız. Çiçeği de çok severiz. Düşünün böyle Bulgaristan evi macırları olur. Hani tek katlı böyle az merdivenli. Yani evin etrafına o çiçekler dizilir. Bahçenin de etrafına dizilir. Mesela iki taş konur, üstüne uzun bir kalas konur. O tenekeler dizilir. O şekildeydi.
Yani halamın çok küpelisi vardı mesela. Ben köye gittiğim zaman işte halamdan 2 teneke küpeli al, anneannemden 2 teneke sardunya al, işte teyzemden al, yengemden al derken böyle arabayı doldururdum inanın. Yani böyle İzmit'e evime götürürdüm. Yani öyle güzel anılarım var. Hepsini de çok seviyorum. Hepsini de çok özledim. İnşallah Türkiye'ye gittiğimde işte herkesi görürüm. Yani bu sukulentlerimi ekerken de sizinle bu anılarımı paylaşıyorum. Hep böyle bu işleri onlardan öğrendim. Yani çocukken mesela küpeli çiçeğinin çeşitleri, cinsleri, işte sardunyalar keza öyle. Hep böyle çiçekler içinde geçti ömrüm. Ve hep böyle hevesim de bahçeli bir ev, işte böyle işte bitkiler olsun. Allah herkese de nasip etsin inşallah. Bu arada babaannemle ilgili kaktüs tanımadı devam edeyim, yarım kaldı. Babaannemin o opuntia, yani kaynana dili de deniyor diğer ismiyle. O mesela yıllarca hep aynı köşede durdu. Karda, donda, kışta hiçbir şey olmuyordu arkadaşlar. Yani bu 1987'de bir zirai bir don olmuştu ağır. Hatta geçenlerde televizyonda da onun lafı geçti. İşte o donda benim dedem vefat etmişti. Biz babaannemle yani yaşadık bir süre. Sonra da zaten babaannemle oturmaya başladık. Babaannem çünkü yalnız kalamıyordu. Sonra babaannemle ortak bir hayat sürmeye başladık. Ve o donda arkadaşlar o kaktüs yine donmadı. Bakın. Yani bunlar benim hep çocukluk anılarım olduğu için yani insanın aklına öyle bir yerleşiyor ki bu bilgiler ve siz ilerideki yaşamınızda da bu bilgileri kullanarak sukulent ve kaktüslerinizi çok sağlıklı bir şekilde yetiştirebiliyorsunuz. Yani benim çocukluktan kalma anılarım ve gözlemlerim beni bu noktaya getirdi de diyebilirim. İşte bakın bu şekilde sizlerle birlikte benim bu bahçe toprağında bu şekilde dolgun hale gelmiş sukulentlerimi de ekmiş olduk ve görüyorsunuz ekonomik bir toprak yaptık. Ben bu şekilde topraklarımı hazırlıyorum. Dediğim gibi çok saksım olduğu için toprak maliyetimi azaltmak adına ne yapıyorum? Gübrelerle takviye ediyorum. Geçirgenliğini de zaten gördünüz. Çok basit bir şekilde yaptık. Sizler de evinizde kil bilyesi vardır. Bu tür çakıl taşı yoktur. Onunla da yapabilirsiniz. Bakın benim Hollanda'dan almış olduğum güzel türler. Arkadaşlar bunları size hep yarınki videomda anlatacağım. Sıra geldi bu saksılarımızı konumlandırmaya. Burada rahat bir şekilde sabah güneşini alsınlar. Sabah çiği de hafif almalarını istiyorum. Ve burada hani bir alışma süreci yaşasınlar yeni topraklarına. Görüyorsunuz bakın sukulentlerim nasıl dolu dolu formlarda.
Arkadaşlar bakın ne kadar bitkinizi doğaya uygun toprağa ekerseniz formları da ona göre şekilleniyor. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle, saygıyla, iyilik yapanlarınız bol olsun diyorum.